Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle ben onun bir tane küçük bir oyun oynuyoruz. Bakalım. Umarım ölmeden bölümü kazanabiliriz. Bakalım diyoruz. Şuradan bir tane uzaylı dönüşelim. Sonra iyi olarak iyi gidelim. Hop. Hop. Dükkanı öldüreyim. Şöyle miyiz? Bunlar bile kırılıyor. Şöyle bunu alalım. Hop. Şimdi burada ikinci dönüşüp burada. Uhu. Şu aldım ya. Bir şey olmasın. Robot şurasına geçemeyiz. Ama iyi zıplayan birini tanıyorum ben. Çok iyi zıplayan biri var burada. Bu ateş topu. Çok hızlı zıplıyor aslında o. Kendimize düştüm. Buradan böyle şey olmadan. Ben bugün oynardım böyle. Şöyle bazen bunu yeniyorum ben. Geçtik. Tamam. Kırıldı. Tamam geldi. Tamam. Şimdi oraya kadar nasıl gideceğimi söyleyeyim. Nasıl yapıyormuşuz? Ha. Ve hop hop. Ah. Öl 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 öl. Ben senin gibi pis. Nasıl yapıyorsunuz be? Nasıl? Ha. Böyle gidelim ya. Anam. Bana şey. Bunu unuttum. Uhu. Anam seni öldüreceğim. Öldü. Oyunu gidelim. Burası daha güvenli. Bu yarısı olduğu için burada bir kere doğru gidelim. Biraz daha hızlı. Hop. Ve hop. Ve düşmemiz lazım. Hı. Bunu nasıl geçeceğiz? Bunu soruyorum kendime. Ya da bir de şu konuya gelelim. Abonemiz şu anda 4 oldu. O yüzden ben abonemin artmasını istiyorum. Abone arttıkça daha iyi videolar gelecek, böyle daha büyük videolar gelecek, daha büyük oyunlar gelecek. GTA 5, GTA 3 falan gibi bunlar gelir. İşte abonem artırsa çok mutlu olurum aslında. Yani merhaba. Gidemiyoruz şu an.
Yanlış yaptım. Yanlış yaptım. Yanlış yaptım. Yanlış yaptım. Yandım, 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 yandım ya. Bunu geçecek olur mu? Bunu yanmaz mı? Yanıyor. Yanıyor, canım gitti, öldüm. Daha bir tane kaldı. Aa! Bismillah. Bu bir kere ölürsem bittim demek. Ne yapacağım? Seni öldüreceğim. Kendime çok kızgınım ben. Şimdi buradan nasıl geçeceğiz? Kendi rotta başka bir çaremiz yok bizim. Kendi rotadan geçtik. Demişken az daha ölüyorduk. Yani oyunlarımıza böyle daha çok abone olursam çok mutlu olabilirim. Aslında daha iyi videolar gelir. Böyle yüklenmeli videolar gelir. Böyle videolar gelebilir aslında. Ana. Bittik şimdi. Vallahi şimdi bittik. Şimdi bittik. Şimdi bittik bak arkadaşlar. Evet. Böyle daha ileri giderse şeyimiz. Ben YouTube'dan para kazanmıyorum. Öyle video çekiyorum. Evet. Kaç dakika olmuş ona bir bakalım. Daha 5 dakikamız olmuş. Tamam. Daha oynuyoruz 5 dakika. Aa, bittik. Evet arkadaşlar, bittik. Şuradan gidiyorum hemen. Malum çok zaman harcıyor. Baba. Baba. Aa, sen öyle hazırlar. Baba, ben bir ama. Benim adım Tom. Benim adım Ayaz. Benim adım ben. Benim adım ben. Benim ayağım Ayaz. Bir de çok yakınlarda olmadı da ben kanalımı doğruladım. Çok o ara olmadı. Kanalımı doğruladım. Acaba ben alayım ama bir şey yaramadı. Abonem hala 4. Evet.
Yani biraz daha videomu beğenirsiniz, yorum atarsanız sevinirim. Hiç videomu beğenme, yorum atma gibi bir şeyler görmedim ben. O yüzden görmek istiyorum yani. Hayır, yanıyorum. Gerçekten. Ayağım hangi olmuş? Uhu, oh. Öldüm mü? Hadi bakalım. Hiç yaman köpeğe dönüşmedik. Yaman köpek dedi. Anam. Aa! Hu! Hiç yaman köpeğe dönüşmedik. Ay. Ay. Çok seni çizgini. Çok az kaldı ama. Ha, gel biz buralara. Yanıyorum. Bu yanmıyor. Bu arada seni öldüreyim. Çıkamıyorum ki yukarı. Ana. Ölme olur. Olsun. Bir dakika ben şöyle geçeyim, bir şey olur mu? Olmadı. Şöyle bana seni bulabilsem ne oldu? Tamam. Wow! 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 Bir yere başladık. Şöyle zaman yürüyelim. Wow! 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 Kaç dakika olmuş bakalım. 8 dakika olmuş. Videoyu burada bitirelim arkadaşlar. Bu bölümde istediklerinizi oynayacağım. Yani bu bölümde böyle bitirelim. Öbür bölümde görüşmek üzere. Bay bay. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.